Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bugünkü vaka sayısı yani yirmi dört Mart iki bin yirmi bire ait vaka sayısı açıklandı. Bugün iki yüz yirmi bir bin yedi yüz otuz sekiz test yapıldı ve maalesef vaka artışındaki seviye neredeyse otuz bin diyebiliriz artık arkadaşlar. yirmi dokuz bin yedi yüz altmış iki kişi vaka sayısı arkadaşlar. Hasta sayısı bin yüz kırk iki kişi. Vefat sayısı maalesef yüz kırk altı kişi. İyileşen sayısı on yedi bin yedi yüz altmış bir kişi. Hemen dünkü tabloyla karşılaştıralım arkadaşlar. Dün vefat eden kişi sayısı yüz otuz sekiz iken bugün vefat eden kişi sayısı yüz kırk altı. Arkadaşlar on üç Mart tarihi en alta baktığınızda altmış beş kişi vefat etmişti. Şu an iki katını geçti. Şu an kırk altı, yüz kırk altı kişi vefat etti maalesef. Bugünkü hasta sayısı bin yüz kırk iki, dün bin altı idi. Burada da yükseliş var arkadaşlar. Evet, ağır hasta sayısı dün bin yedi yüz ondu, bugün bin yedi yüz yirmi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabloda her anlamda bir kötü, kötüleme var arkadaşlar. Kötü gidiş var arkadaşlar. Mesela bugün iyileşen sayısı dün on dokuz bin iki yüz bir iken bugün on yedi bin yedi yüz altmış bire düşmüş. İyileşen sayısında da bir azalma var arkadaşlar. Tablo açıkçası hiç umut verici bir tablo değil. Her veride olumsuza bir gidiş var arkadaşlar. Yani önümüzdeki günlerde daha vaka sayısı kaç olabilir diye düşünüyoruz. Daha da artacağı benziyor arkadaşlar. Şu an otuz bin, kırk bin, Allah korusun elli bin olabilir arkadaşlar. Bakalım okullarımız açık kalacak mı? E, ortaokul öğrencilerimizin sınavları, on ikinci sı-, sınıf öğrencilerimizin sınavları yapılacak mı? Biz süreci yakından takip ediyoruz. Ama vaka sayısı bu kadar kritik bir seviyedeyken okulların kapanacağını söyleyebiliriz. Sınavlarında inşallah ertelenir diyelim. Bu, bu temenni de bulunalım arkadaşlar. Ama bu vaka sayısını gördükten sonra yakında okullarımızın kapanmasıyla alakalı bir karar gelecek ve ben Dalgalı Matematik kanalı olarak sizlerle bunu paylaşacağım arkadaşlar. Şimdiden söyleyebilirim ki bu vaka sayısına bakarak okullar kapanacak. Tabii sekizler ve on ikiler açık olup diğerleri için kapanabilir ya da tam kapama da olabilir. Hangisinin olacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Biz süreci yakından takip ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız son dakika haberlerine hızlı bir şekilde ulaşmış olursunuz. Bu videoyu Dalgalı Matematik kanalından dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.